Ee, ne diyorsunuz? Konsept projeyi hazırlamak ne kadar sürer?
Maksimum bir ay. Kesin proje içinde bir ay çalışırız.
Uygulama projesini bir mimar bulup yaptıralım değil mi Onur?
Sen ne dersin Şehrazat?
Yani biz de yapabiliriz ama vakit kaybı olur. Kadromuz da yeterli sayılmaz bunun için.
Doğru.
Proje denetimini nasıl yapacağımızı da düşündük. Ben fuayeyi, konser salonunu ve fuar alanını alıyorum. Şehrazat da otelle çarşıyı alacak.
Güzel.
Hı hı.
Yemekleriniz geldi efendim.
Ah vallahi unutmuşuz biz söylediğimizi ya.
Ne yapayım, geri mi göndereyim?
Yok kalsın artık yeriz.
Sen çıkmak istiyorsun galiba.
Geç oldu. Gitsem iyi olur.
İyi çıkalım. Size iyi akşamlar. Bizim hakkımızda yiyin.
İyi akşamlar.
Kamil, arabayı hazırla
İyi akşamlar.
Kolay gelsin.
Kaan'ı öp benim için.
çıkıyoruz.
Tamam.
Tamam.
Nurayet Hanım hiç hazırlamayın boşuna. Madem ki odanın asıl sahibi gitti, biz de Bennu Hanım'la yemeğimizi...
Sevinirim.
Çalış çalış yetti artık. İş konuşmak yok. Hayattan bahsedelim biraz. Dünyadan, denizden, yazdan, tatilden.
Memnuniyetle. Teşekkürler.
Sağ ol. Asla iş konuşmak yok.
Şehrazat, direnme artık.
Senden vazgeçmeyeceğim dedim sana. Bin kere de hayır desen senden vazgeçmeyeceğim.
Neden ama neden?
Seni seviyorum çünkü.
Benim duygularımın hiçbir önemi yok değil mi Onur Bey? Sadece sizin duygularınız önemli. Siz seviyorsunuz ya. Yeter. İsteyen ve sahip olansınız çünkü. Yanılıyor muyum? Siz sadece istersiniz ve alırsınız. Gerisinin hiçbir önemi yok.
Şu anda doğru kadını sevdiğimden o kadar eminim ki. Sen, sen beni sevmiyor musun? Hı?
Hayır.
Benden buna inanmamı mı bekliyorsun?
Farkında mısınız? Hala ben diyorsunuz.
Peki tamam, başka türlü sorayım. Sen gerçekten beni sevmediğini söyleyebilir misin?
Evet.
Ben karşılıksız aşka inanmam Şehrazat. Her aşkın mutlaka bir karşılığı vardır. Şehrazat, beni sevmediğini söyle. Ama lütfen bu sefer kalbin konuşsun. Dudakların değil.
Artık gidebilir miyiz?